Spor Magazin'e hoş geldiniz. Ben Zehra Sadıç. Sporcuların ışıltılı hayatları ve gizemli aşk sarmalları bu programda ekrana taşınıyor. Çağlar Söyüncü ve Serra Pakdemir'den gelen bebek müjdesinden ayrıldıklarını açıklayan Wanda Nara ve Icardi cephesinde yaşananlara, Oosterwolde'nin sevgilisinin dikkat çeken anlarından Arda Güler'in samimi aile pozlarına kadar tüm detaylar birazdan sizlerle olacak. Spor Magazin başlıyor.
Sporcuların gizli dünyasının kapılarının aralandığı tek program Spor Magazin bu hafta yine çok konuşulacak başlıkları sizler için derledi. Yıldız sporcuların ışıltılı olduğu kadar bir o kadar gizemli hayatları, futbolun efsanelerine dair son dakika gelişmeleri, bebek müjdesi vererek hayranlarını sevindirenler, sevgilisi de en az kendisi kadar gündem olan sporcular, attığı her adım olay yaratan sporcuların tatilden kareleri. Detaylar için ekran başında kalın. Spor Magazin başlıyor.
Mayıs ayında nişanlanan ve apar topar düğün yapan futbolcu Çağlar Söyüncü ve eşi Serra Pakdemir'den sevenlerine müjdeli haber geldi. Ultrason fotoğrafını paylaşan çift anne ve baba olacaklarını takipçilerine duyurdu.
Fenerbahçe'nin Atletico Madrid'den kiraladığı başarılı futbolcu Çağlar Söyüncü, Mayıs ayında Serra Pekdemir'le nişan yapıp bir hafta sonra da evlenmişti. Ani bir kararla dünya evine giren Çağlar Söyüncü ve Serra Pakdemir cephesinden müjdeli haber geldi. Ünlü çift sosyal medya hesaplarında ultrason fotoğrafı paylaşarak bebek beklediklerini duyurdu. Çift fotoğrafı kalp ve nazar boncuğu emojisiyle paylaştı. Çiftin bebeklerinin cinsiyeti ise henüz bilinmiyor.
Galatasaray'ın eski teknik direktörü Fatih Terim'le Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman Bodrum'da Ercan Saatçi'nin sahneye çıktığı bir mekanda karşılaştı. Bir süre sohbet eden ikilinin gece boyunca sırt sırta oturması ise dikkat çekti.
Galatasaray'ın eski teknik direktörü Fatih Terim'le Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman, Bodrum'da Ercan Saatçi'nin sahneye çıktığı bir mekandaydı. Birbirlerini görünce sarılıp selamlaşan Fatih Terim ve Fikret Orman bir süre sohbet etti. Ardından yan yana masalarda sırt sırta oturdu. Ercan Saatçi Fikret Orman'a Kara Kışlar'ın beste sahibi olduğunu iddia ediyor diye takıldı. Fatih Terim'i de pes etmeyen adam diyerek övdü.
Fenerbahçe'nin başarılı savunma oyuncusu Jayden Oosterwolde'nin sevgilisi Amaka Enem herkesi kendisine hayran bıraktı. Fenerbahçe Hull City maçında canlı yayında ekrana gelen Enem sosyal medyada çok konuşuldu.
Fenerbahçe'de bu sezona damga vuran isimlerden biri olan Jayden Oosterwolde'nin sevgilisi Amaka Enem, Fenerbahçe Hull City maçına damga vurdu. Sevgilisi Oosterwolde'ye destek için maçını tribünden izleyen Amaka bir anda canlı yayın ekranına gelince olanlar oldu. Maç sırasında samimi ve sıcak Tavırlarıyla dikkat çeken Amaka Enem, Fenerbahçe taraftarının da sempatisini kazandı. Hollandalı fenomen bu halleriyle sosyal medyada çok konuşuldu.
Tatil pozları olay olan Arda Güler'den şimdi de aile pozu geldi. Genç futbolcu ailesiyle birlikte çekilmiş sıcak ve samimi fotoğraflarını paylaştı. Paylaşılan fotoğraflarda ablasının Arda'yı sevgiyle sarıp sarmaladığı anlarsa dikkat çekti.
Genç yetenek Arda Güler, Real Madrid ve A milli takımda başarılı mücadelesiyle dikkatleri üstüne çekmeye devam ediyor. Sık sık sevgilisi Duru Nayman'la gündeme gelen Arda Güler bu kez ailesiyle çok konuşuldu. Annesi, babası ve ablasıyla bir araya gelen Güler bu özel anları sosyal medyada beğeni yağmuruna tutuldu. Aynı zamanda Arda Güler, ablası Nurgül'le karesini paylaşıp ablam notunu düştü. Paylaşılan fotoğraflarda ablasının Arda'yı sevgiyle sarıp sarmaladığı anlar dikkat çekti. Fotoğrafların sosyal medyada yayılmasıyla ne güzel bir aile. Arda her zaman ailesinin yanında, ablasıyla olan bağı çok özel gibi yorumlar yağdı.
Geçtiğimiz haftalarda Icardi ile ayrıldıklarını açıklayan Wanda Nara o günden sonra ilk kez konuştu. Diğer taraftan Nara'nın ayrılığının ardından depresyona girdiği iddia edilen Icardi İstanbul gecelerinde görüntülendi. Fernando Muslera ve Lucas Torreira'nın da Arjantinli'ye eşlik ettiği gecede Icardi'nin moralinin bozuk olduğu gözlerden kaçmadı.
Arjantin'in başkenti Buenos Aires'e yerleşen Wanda Nara bir restoran çıkışında gazetecilerle karşılaştı. Konuşmak istemiyorum diyen Nara'ya Icardi ile daha önce de ayrıldınız, bu kez son mu olacak diye soruldu. Nara bu soru üzerine hiçbir fikrim yok yanıtını verdi. Aranızda konuşmanız gereken şeyler var mı sorusuna ise sinirlenen Wanda Nara evet ama özel olarak diye cevap verdi. Öte yandan Arjantinli gazeteci Gustavo Mendes, Icardi'nin Wanda Nara'dan ayrıldıktan sonra depresyonda ve iştahsız olduğunu iddia etmişti. Mendes, Arjantinli golcünün altı kilo kaybettiğini ve bu durumun sarı kırmızılı taraftarlar ve yönetimi endişelendirdiğini söylemişti. Arjantinli golcüden iddialara dair bir açıklama gelmezken soluğu İstanbul gecelerinde aldı. Etiler'de bir mekanda eğlenen Arjantinli golcüye takım arkadaşları Fernando Muslera ve Lucas Torreira eşlik etti. Icardi'nin dalgın ve mutsuz halleri gözlerden kaçmazken gece boyunca elinden telefonu düşürmemesi de dikkat çekti. Ünlü futbolcular mekandan ayrılırken görüntü vermemek için hızlıca araçlarına geçti. Icardi gecelerde mutsuz görünürken Wanda Nara kızlarıyla Brezilya'daydı. Brezilya'ya tatile giden model sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla yine çok konuşuldu.
Sporcuların gizli dünyasının kapılarını Spor Magazin farkıyla sizler için araladık ve yine çok konuşulacak başlıkları ekranlara taşıdık. Bir sonraki bölümde yine spor dünyasının nabzını birlikte tutacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Spor dünyasındaki renkli ve heyecanlı anları da kaçırmayın. Spor Magazin'de kalın, sporsuz kalmayın. Hoşça kalın.